Arkadaşlar Maya glosslarımı deneyecek. Bakalım en çok hangisini sevecek? İlk hangisinden başlamak istiyorsun? Buraya sevdiklerini ayırdı bu arada. Ki bence çok doğru seçimler yapmışsın. Mavi de almış.
Ay.
Dene. Evet, tatlı oldu aslında. Sana böyle nude renkler yakışıyor. Çok güzel oldu.
Dudağımda ruj olduğu için.
Ben de deneyeyim mi?
Ah, dudağımda şu vardı arkadaşlar daha demin.
Hadi birlikte.
Gamze abla.
Eva!
Bak pastaya geçiyorlar.
Geliyoruz. Pasta keseceğiz. Hangisini deneyelim?
İkinci.
Şu.
Tamam.
Dene bakalım.
Sonra sen neden gidiyorsun?
Şunu en son deneyelim. Çıkmıyor arkadaşlar bu çünkü.
Daha demin çıkartamadım.
İlk sen sonra ben. Sildik bu arada demek ki rujları. Çok güzel oldu. Yok gibi değil mi? Ben de süreyim. Bana da sen sür.
İlk önce rengi geliyor ama sonra.
Böyle tatlı bir parlaklık veriyor. Renk yok. Değil mi?
Evet ama biraz mor parlattılar şey oluyor.
Gel. Kime daha çok yakıştı? Bence aynı oldu.
Bence ikimize de çok yakıştı.
Evet. Hadi o zaman sildik geldik.
Şimdi mavi en sevdiğim işte.
Mavi. Maviyi herkes çok seviyor. Mavi mavi yapmıyor bu arada. Mavilik veriyor. Mavi böyle simli gibi duruyor.
Ama senin yaptığın yer şey var ya.
Çok güzel oldu. Benim yaptığım mavi yapıyor. Bana da sür.
Ama çok yakıyor.
Yakıyor mu bu? Ben bunun yaktığını niye hep unutuyorum? Oha. Ben bunu hiç kullanmıyorum biliyor musun?
Niye?
Ama kullanmam lazım aslında. Gerçekten güzel bir renk. Bakın.
Çok yakıyor.
Gel. Yaktım. Oha. <laughs> Sil çabuk çabuk. Hmm.
Oh.
Son olarak bunu deneyelim. Bence bu sana olmaz. Bunu ben deneyeyim, onu sen dene. Bakın niye olmaz dediğimi göreceksiniz. Sen bu kadar koyu ruj sürmüyorsun.
Sürüyorum.
on yaşındasın Maya.
Sürüyorum.
Sürüyor musun?
Şöyle yaparım bak.
Baksana. Bayağı bir koyu yani.
Sen bunu sürüyor musun normal hayatta?
Hayır.
Sürme zaten.
Bence benim rengim değil bu arada bu.
Niye aldın?
Bak. Sileyim mi?
Aha.
E sana böyle renkler daha çok gidiyor. Renk yok ama var, anladın mı? Böyle sim bakın.
Ben normal tint sürüyorum, sonra gloss sürüyorum, daha güzel oluyor.
Tinti de seviyorum. Siz en çok hangisini beğendiniz yorumlara yazın. Bay bay.